Sevgili günlük, bugün 21 Eylül 2021. Aslında sabah olmak üzere. Neredeyse 22 Eylül'e girdik yani ama 21 Eylül'ün kaydı bu. Öğlen geç kalktım bayağı. Ya bayağı da geç kalkmadım aslında. Hani 12 gibi falan kalktım. A, pardon. Öğlen 3 gibi kalktım yanlış hatırlamıyorsam doğru. <clears throat> 2.30 gibi 3 gibi kalktım. Apar topar Küçükçekmece'ye gittim ofise. Beni aradılar bugün, dediler düzenli çalışmıyorsunuz. Dedim ekipmanım yok. Halledeyim, düzenli çalışayım. Tamam dediler, ekipman geldi, gittim. Şu yeleği verdiler. Şu an çok ya da göstereyim işte. Çok önemli değil. Şu yeleği verdiler. 3X large ama fena olmadı. Oturdu gibi. Bugün bütün gün işte her zamanki gibi sınıfı bilgilendirdim. Bildiğim kadarıyla, çünkü ben de bir şey bilmiyorum staj konularıyla alakalı halihazırda. Mustafa abinin yanına gittim. Onunla depoda o çıkarken oturduk. Oradan onun evine geçtim. İşte eşiyle tanıştım, annesiyle tanıştım. Çocuğu çok tatlı ya. Ya valla dedim ben de istiyorum bir tane. Benim de çocuk yapasım geldi. Tek başıma yapamıyorum tabii evlenmeden de. Olmaz. Çok seviyorum çocukları. Yani bilmiyorum. Bir çocuk içten, masum, ne bileyim. Karşılık beklemeden demeyeceğim. Karşılık bekliyorlar. Çıkarcılar çocuklar. Ama hani sebebini bilmiyorum. Böyle tatlı bir çıkarcılık var ya. Kız çocuğu çok istiyorum ben ya. Yani ileride evlenirsem olursa büyüdüğümüzde. Ne kadar büyüyeceksek. Gerçi bu kız çocuğu hayali 16-17 yaşımdan beri var. Yani bilmiyorum. Böyle kızım olsun, işte ne bileyim, sevgilisini benden gizlesin, sonra sevgilisini tanıyayım, döveyim falan. Yok yok, şaka bir yana. Hayda illa hani erkek de kız da olsa fark etmez. Yuvadan uçup gidiyorlar. Ben kızımın sevgilisiyle öyle şey yapmam. Tanışırım, tanışmak isterim. Ama sadece küçük kızım için de değil. Oğlumun sevgilisiyle de tanışmak isterim. Nasıl insanlarla takılıyorlar, nasıl insanları hayatlarına almışlar bilmek isterim. Bu kız ya da oğlan fark etmez. İkisi için de geçerli. Öyle işte. Çocuğunu sevdim falan filan. Yemek yedik orada, pizza mizza. Elektronik sigara şeyleri yapmış işte. Danışman olarak beni kullandı. Likit hazırlama konusunda. Engin kimya bilgime dayandı. Dayanarak. Oradan sonra işte Artinlerin yanına gittim Paşa'da. Onlarla oturdum. Bir iş anlattılar. Tam anladım demez. Forex morex bir şey dediler.
İşte sabaha kadar orada oturduk. Anca sabahladık, az önce de eve geldim. Orada sağ olsun bir tane abi var, ismini de sormadık, ayıp oldu ama. Şimdi yemek sepetinden yemek söyledim. Ya yemek dediğimde işte menemendir. Kahvaltılık bir şeyler söyledim işte. Guaralı mı söyledim? Ne söylediğimi de unuttum. Onu yiyip hemen yatacağım ya da belki de yatmam. Belki bugünü es geçerim. Çünkü sabah 10'daydı sisteme girmem gerekiyor. Artık çalışayım ya. Ya çalışacağım çalışacağım. Hep bir aksilik çıkıyor ya. Bu hafta da okul aksiliği çıktı, çalışamadık. Bakalım bir çalışayım. Güzel olacak bence ya. Bilmiyorum. Neyse. Yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Uyur muyum uyumaz mı bilmiyorum. Belki de uyumam. Belki de uyurum. Yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay. Hoppa.